Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Ne şikayetiniz vardı, anlatabilir misiniz?
Allah iyilik. İşte baş dönmeleri.
Hı.
Unutkanlığım var. Bak şimdi unutkanlığımı unuttum.
Hı hı.
Bazı arkadaşların isimlerini unutuyorum.
İsimlerde unutkanlık oluyor.
He.
Peki eşya kaybediyor musunuz hiç?
Şimdi kaybetmedim herhalde.
Yani bir eşyanızı bir yere koyup çok uzun süre aradığınız oluyor mu?
Ha, oluyor, oluyor.
Oluyor. Şimdi size üç tane kelime söyleyeceğim. Bunları aklınızda tutun. Birazdan tekrar soracağım, olur mu?
İnşallah.
Masa, bayrak, elbise. Tekrar edin.
Bas, masa, bardak, elbise.
Bayrak, elbise.
Evet.
Peki üç tane kelime sormuştum ya biraz önce size. Aklınızda tutun demiştim. Neydi onlar?
Bunlar gitti.
Çıkarın doksan üçten.
seksen altı,
Evet.
yetmiş sekiz.
Alzheimer hastalığı ilerleyen yaşla birlikte ortaya çıkan e, bellek bozuklukları ile birlikte kişilik ve davranış değişikliklerini e, birlikte gördüğümüz bir hastalık. Demans dediğimiz bunamaların yüzde altmış ila yetmişini oluşturuyor ve bunamaların en sık nedeni. Beyinde yaşla birlikte hücre ölümü gerçekleşir. Alzheimer hastalarında bu hücre ölümünün daha erken yaşlarda ve daha hızlı bir şekilde başladığı düşünülüyor ve beyinde küçülme oluyor. Alzheimer hastalığının nedenini biliyor muyuz? Henüz net olarak Alzheimer hastalığının nedenini bilmiyoruz. Fakat gelişiminde bir takım çevresel ve genetik etkenlerin rol aldığı düşünülüyor. altmış beş yaş üzerinde her beş yılda bir Alzheimer hastalığı riskinin iki katı arttığı düşünülüyor. Ailede Alzheimer varsa, annede, babada, kardeşlerde bu kişilerde Alzheimer riski yüzde on ila otuz oranında arttığını görüyoruz. Bunun dışında kafa travması, kolesterol yüksekliği, e, tansiyon, şeker e, ve obezite gibi bir takım e, kardiyovasküler risk faktörlerinin, yetersiz beslenmenin, asosyal bir yaşam tarzının, depresyonun, e, işitme bozukluklarının e, Alzheimer'a e, neden olabileceği düşünülüyor. E, Peki Alzheimer hastalığında belirtiler neler? Ee, özellikle yaşlı bir kişide e, unutkanlık başlıyorsa mutlaka Alzheimer hastalığını düşünmemiz gerekiyor. Erken dönemde yakın zamandaki olayları hatırlayamama, hatırlamada güçlük şikayeti başlıyor. Bu kişiler genellikle e, işte ocakta yemeği e, unutmaya, yakmaya, e, alışveriş listesi yapmadan e, alışveriş yapamamaya, E, ya da e, daha önceden e, aldığı randevulara gitmemeye ya da gecikmeye başlıyorlar. E, özellikle yakın zamana ait, e, yakın e, zamana ait bir iki saatlik e, e, süreçteki e, olayları e, unutmada problem varken otuz kırk yıl önceki olayları daha kolay hatırladıklarını görüyoruz. Alzheimer hastalığının erken döneminde en sık görülen bulgular özellikle aynı şeylerin tekrar tekrar anlatılması, aynı şeylerin tekrar tekrar sorulması, onun dışında eşya kaybetme, koyduğu eşyanın yerini bulamama, yakınlarının isimlerini unutma, çocuklarının, torunlarının isimlerini unutma, daha önceden kolaylıkla bulabileceğimiz adresleri ya da kolayca bulabileceğimiz yerleri karıştırma, evin odalarını karıştırma ve bunların özellikle gece artması Alzheimer hastalığını düşündüren bulgular. Alzheimer hastalığı evre olarak üç evreden oluşuyor. Hafif evre genellikle kişinin günlük yaşantısını etkilemediği, daha hafif unutkanlıkların olduğu, günlük yaşantısına devam ettiği evredir. Orta evrede ise kişinin şikayetleri artar, biraz daha yardıma ihtiyacı vardır. Bazı hastalarda paranoid olmayan şeyleri düşünme, bir takım sosyal ilişkilerde bozukluk başlar. İleri evrede ise artık hasta bakıma muhtaç hale gelmiştir. E, e, idrar ve mesane ve bağırsakla ilgili bir takım bozukluklar, basit emirleri anlayamama, yapamama ya da sürekli gezinme gibi şikayetler olabilir. E, artık geç evrede hasta bir başkasına bağımlı hale gelmiştir. Peki e, tanı olarak tanıda e, hangi yöntemleri kullanıyoruz? Öncelikle hastanın demans olup olmadığına karar vermemiz gerekiyor. Eğer demans varsa demansa neden olabilecek bir takım başka hastalıkları mutlaka dışlamamız lazım. Bunun için e, biyokimyasal testler, kan testleri, e, nöropsikolojik testler, beyin M R çektirmek lazım. İşte bir vitamin eksikliğinden ya da bir beyin tümöründen kaynaklanıyorsa öncelikle onları dışlamamız gerekiyor. Bazı hastalarda e, P E T gibi, e, B O S incelemesi gibi, E E G gibi e, bazı tetkikleri de yapmamız gerekebilir. Fakat tek bir tanısal testle maalesef Alzheimer tanısı koyamıyoruz. Alzheimer'ı engelleyebileceğimiz e, herhangi bir e, durum var mı? Yapılan çalışmalarda düzenli olarak yapılan fiziksel aktivitenin ve e, Akdeniz tipi beslenmenin Alzheimer hastalığını engellediği e, saptanmış. Bunun dışında e, sosyal yaşantı, beyni çalıştırabilecek bir takım e, aktiviteler, aynı zamanda düzenli beslenme, özellikle görme ve işitme bozukluğu olan hastalarda bunların giderilmesinin Alzheimer hastalığının gelişimini geciktirdiği gösterilmiş.